Merhaba sevgili gençler. Daha önce soru çözümünü yapmış olduğum endokrin sistemin bu sefer konu anlatımı ile karşınıza geldim. Bu videoda böbrek üstü bezinin genel özelliklerini bulacaksınız. Yapacağım zihin haritalarımın çok faydalı olmasını diliyor ve videoma başlıyorum. Videoma başlamadan önce eğer kanalıma abone değilseniz abone olmanızı rica ediyor ve videomu beğenerek bana destek olmanızı istiyorum. Böbrek üstü bezinin özelliklerine geçmeden önce başlangıçta size bir şey söylemek istiyorum arkadaşlar. Bu videonun sonunda size bir sorum olacak. O soruyu çok rahat bir şekilde cevap verebilmek için beni dikkatli bir şekilde dinlemenizi istiyorum. Daha sonrasında sorumu soracağım ve yorumlardan cevabınızı bekliyor olacağım. Hadi başlayalım böbrek üstü bezinin özellikleriyle. Böbreklerle doğrudan bağlantısı olmayan bir bez burası arkadaşlar. O nedenle burası böbreklerden bağımsız olarak çalışıyor. Böbrek üstü bezinin diğer adına adrenal bez de denebiliyor. Karşılaşırsanız bu ne demeyin arkadaşlar, tamam mı? Ama genelde böbrek üstü bezi diye sorularda karşımıza gelir. Burası her iki böbreğin üst kısmında yer alan bir yapı arkadaşlar. Yani iki tane böbreğimiz olduğuna göre iki tane de böbrek üstü bezimiz varmış gibi düşünebilirsiniz. İç kısmına medulla adını veriyoruz. Diğer ismiyle öz bölgesi diyoruz. Dış kısmına da kabuk bölgesi, yani diğer ismiyle korteks adını vermiş oluyoruz. En çok zaten böbrek üstü bezinin öz bölgesi ve korteks bölgesi gibi kavramlarıyla alakalı sorularla karşılaşacağız. O yüzden dikkatli bir şekilde bakalım. Şimdi burada öz bölgesi ile kabuk bölgesi ile ilgili bilmemiz gereken en önemli bilgilerden birisi arkadaşlar. Hipotalamusun releasing faktör dediğimiz salgılatıcı faktör aracılığıyla hipofizin ön lobunu uyardığını biliyorduk. Daha sonra hipofizin ön lobundan ACTH salgılanıyor. ACTH da böbrek üstü bezinin kabuk bölgesini uyarıyor. Bakın arkadaşlar, böbrek üstü bezinin kabuk bölgesinden hormon salgılanmasını ACTH uyarırken öz bölgesinden hormon salgılanmasını sinir sistemi sağlar. Burası çok çok önemli. Karşımıza mutlaka gelir. Genellikle öz bölgesinden hormon salgılanmasını da ACTH salgılıyor gibi yanlış bir cümle vererek sizin bu yanılgıyı fark etmeniz istenebilir. O yüzden dikkatli bir şekilde buraya bakıyorsunuz arkadaşlar. Devam edelim şimdi, gelelim kabuk bölgesine. O zaman biz kabuk bölgesi hormonlarını ve öz bölgesi hormonlarını ayrı ayrı göreceğiz. Kabuk bölgesinin diğer adına korteks demiştik. Buradan salgılanan hormonlara bakacak olursak kortizol, aldosteron, östrojen, progesteron ve testosteron gibi hormonlar salgılanıyor kabuk bölgesinden. Östrojen, progesteron ve testosteron hormonları normalde eşeysel hormonlar olduğu için kabuk bölgesinden bunlar az miktarda salgılanıyor. Bu salgılanan hormonların hepsi steroid yapılı arkadaşlar. Yani yağ yapılı, unutmuyoruz. Şimdi bizim kabuk bölgesinden hormon salgılanmasını ne istiyordu?
ACTH uyarıyordu değil mi? O yüzden hipotalamus hipofizin ön lobuna diyor ki ACTH salgıla. O zaman ACTH da böbrek üstü bezinin kabuk bölgesini uyararak oradan bu herhangi bir hormonun salgılanması için uyarı göndermiş oluyor. Yani tekrar edelim, çok önemli bu arkadaşlar. Kabuk bölgesinden hormon salgılanmasını ACTH sağlamış oluyor. Şimdi gelelim bu ayrı ayrı yapısal hormonları birlikte inceleyelim. Kortizol hormonumuzdan başlayalım. Kortizolün diğer adına glikokortikoid diyoruz arkadaşlar. Diğer ismini çok bilmeniz gerekmiyor ama yine de ben bunu yazmak istedim. Çünkü hemen şuraya dikkat etmenizi istiyorum. Bakın diğer isminde gliko, yani glikozla ilgili bir şey var değil mi? Hemen bakalım. Uzun süreli açlıktan kortizol adını verdiğimiz hormon protein ve yağ depolarının parçalanmasını ve buna bağlı olarak da glikozun açığa çıkmasını sağlıyor. O zaman glikoz açığa çıktığı zaman kan şekeri ne oluyor? Yükselmiş oluyor arkadaşlar. Yani kortizol dediğimiz hormon kandaki glikoz seviyesini artıran bir hormondur diyebiliriz. Buraya bir dipnot açmak istiyorum. Sorularda karşımıza gelir. Lütfen aralarda bu verdiğim dipnotları kaçırmamak için videoyu baştan sona dinlemenizi tavsiye ediyorum. Şimdi kan şekerini yükselten bu hormon dedik değil mi? Başka kan şekerini yükselten hormonları sorabilir. Bize 3-4 tane öncül verir arkadaşlar. Bunlardan hangisi kan şekerinin yükselmesine sebep olur der. Mesela o zaman birinciye ne yazabiliriz? Kortizol yazdık. Daha sonra ikinciye glikagon yazabiliriz. Glikagon da kan şekerini yükselten diğer hormondur. Adrenalin yazabiliriz arkadaşlar. Yine kan şekerini yükselten hormonlardan biridir. O yüzden bunlar bizim için önemli, kan şekerini yükselttiğini bilmemiz gerekiyor. Peki kortizol dediğimiz bu hormon aşırı ağrı, iltihaplanma ve alerjide ilaç olarak kullanılabiliyor. Yani kortizollü ilaçlar diye belki çevrenizden duymuş olabilirsiniz. Ancak bu hormonların fazla kullanılması bağışıklık sisteminin baskılanmasına sebep oluyor. Bağışıklık sistemi baskılandığında da hastalıklara ve enfeksiyonlara karşı bizim vücudumuz açık hale gelmiş oluyor. Yani duyarlılığını artırmış oluyoruz arkadaşlar. Çok önemli bilgilerimizden birisiydi bu da. Şimdi burada bilip geçmeniz gereken ve çok önemli olarak karşımıza çıkabilecek soru tarzlarından birini bilgeç olarak burada söylüyorum. Amino asitleri biz ne yapıyorduk? Mesela protein ve yağların depolarını parçalayarak glikoza dönüştürüyordu değil mi? Amino asitlerin glikoza dönüşümü sırasında da amino asitlerin deaminasyonu adını veriyoruz. Amonyak açığa çıkmış oluyor. Amino asitlerin glikoza dönüşmesi sonucu amonyak açığa çıkıyor. İşte amonyak açığa çıkmış olduğu için bu bir azotlu boşaltım artığıdır değil mi? O nedenle kortizol salgısı idrardaki azotlu madde miktarının artmasına da sebep oluyor. Bu AYT'de soru olarak gelecek kavramlardan birisi olduğu için bunu da bilip geçmenizi istiyorum. Gelelim şimdi böbrek üstü bezinin kabuk bölgesinden salgılanan diğer hormonumuza, aldosteron hormonu. Bunun da diğer adı mineralokortikoid. Yine diğer ismini bilmek zorunda değilsiniz. Ama bakın burada da ne yazıyor arkadaşlar? Mineral yazıyor.
Bu hormon da kandaki mineral ve su oranını ayarlayan bir hormon arkadaşlar. Peki bu hormon ne zaman salgılanıyor? Kan hacmi ya da basıncı azaldığı durumda bizim böbrek üstü bezimizin kabuk bölgesinden aldosteron hormonu salgılanıyor. Peki bu ne yapıyor salgılandığında? Sodyumun ve suyun geri emilimini artırıyor. Buna bağlı olarak vücudumuzda sodyum ve su miktarı artmış oluyor. Potasyumun geri emilimini de azaltıyor. O nedenle de biz potasyumu dışarıya doğru atmış oluyoruz. Yani bunun yaptığı görev neymiş? Buymuş. O zaman kanda sodyum miktarının artmasıyla kanın ozmotik basıncı artmış olur. Ozmotik basınç neydi? Bir maddenin ya da bir hücrenin su alma isteğiydi değil mi? O zaman buna bağlı olarak vücuduma su mu geçecek? Evet. Su geçerse de kan basıncı ve hacmi de artmış olacak arkadaşlar. Yani o zaman aldosteron etkisiyle bizim vücudumuzdaki kan basıncı, hacmi artmış oluyor. Zaten burada da kan hacmi ya da basıncının azalması durumunda salgılandığını söylemiştik. Salgılandığı zaman da ne yapıyor? Bunu artırmış oluyor. Şimdi bu hormonun fazla ya da az salgılanması da bazı hastalıklara neden oluyor. Fazla salgılanması kan basıncını çok fazla artıracağından dolayı kılcal damarlardan sızıntı olur arkadaşlar. Buna ödem adını veriyoruz. Normalden az salgılanırsa da kan basıncı ne olacak? Düşecek. Vücut direnci azalacak. Halsizlik ve iştahsızlık artacak. Deri bronz renk alacak. Yani bu kişinin hali canı kalmayacak gibi düşünebilirsiniz. Bunun sonucunda da Addison yani Tunç hastalığı adını verdiğimiz hastalık meydana gelmiş oluyor. Buradaki bilgiler, verdiğim bütün bilgiler arkadaşlar 4-5 kaynak taranarak ve MEB kitabı baz alınarak yapılan notlardır. Bunların bilmeniz sizin için yeterli olacaktır. Videomu izlediğinizde bunu da zaten görmüş olacaksınız. Gelelim böbrek üstü bezinin kabuk bölgesinden salgılanan son hormonlara, eşey hormonları. Şimdi bunların diğer ismine adrenal eşey hormonları adını da veriliyor. Çünkü biz östrojen, progesteron, testosteron gibi hormonların eşey hormonları olduğunu ve eşeysel bezlerden salgılandığını biliyoruz. Ancak böbrek üstü bezinin kabuk bölgesinden de bunlar az miktarda salgılandığı için bunlara adrenal eşey hormonları adı da verilmiş oluyor. Bunları eşeysel bezler kısmında daha detaylı bir şekilde anlatacağım için sadece burada az miktarda salgılandığını bilmenizi istiyorum arkadaşlar. Şimdi gelelim öz bölgesine, yani kabuk bölgesini bitirmiş olduk. Böbrek üstü bezimizin öz bölgesi vardı. Yani buna da medulla adını veriyorduk. Buradan salgılanan hormonlar adrenalin ve nöradrenalin hormonlarıdır. Buradan peki biz kabuk bölgesinden hormon salgılanmasını kim uyarıyor demiştik? ACTH. O yüzden burada ACTH'dan bahsetmiyorduk. Burasının hormon salgılanmasını kim uyarıyordu? Sinir sistemi sağlıyordu. O nedenle oradaki bir hormon etkisiyle salgılanırken buradaki bir sinirsel bir iletimle sağlanıyor. O zaman öz bölgesinden hormon salgılanması daha hızlı bir şekilde olur diyebilir miyiz? Tabii ki diyebiliriz. Çünkü biz ne demiştik arkadaşlar?
Endokrin bezlerden salgılanan şeylere biz hormon adını veriyorduk değil mi? Hormonların etki etmesi için kanda belli bir seviyeye gelmeleri gerekirdi. Ancak sinirsel iletiler bu şekilde değildi. Hızlı bir şekilde etki göstermiş oluyorlardı. O yüzden öz bölgesi hormonlarının sinirsel bir iletimle salgılandığı için daha hızlı etki ettiklerini söylemiş olalım. Şimdi bunlar adrenalin ve noradrenalin gibi hormonlar ne zaman salgılanır? Sevinç, heyecan, stres, üzüntü, korku gibi pozitif ya da negatif stres durumlarında salgılandığını söyleyebiliriz. O zaman bunlar için biz sempatik sinirlerin etkisiyle çalışır diyebilir miyiz? Tam anlamıyla onu söyleyebiliriz. Şimdi gelelim adrenalini ilk önce, daha sonra da noradrenalini birlikte inceleyelim. Adrenalin hormonumuzun diğer adına epinefrin hormonu da adı veriliyor. Şimdi böbrek üstü bezinin en temel hormonunun bu olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü buradan %80 oranında salgılandığını, yani böbrek üstü bezinin öz bölgesinden %80 oranında adrenalin salgılandığı için buraya böbrek üstü bezinin öz bölgesinin en temel hormonudur diyebiliriz. Bu heyecan, öfke, korku, panik ve stres durumunda salgısı artan bir hormon. Peki ne yapıyor? Kalp atımını hızlandırıyor. Kan basıncını yükseltiyor. Göz bebekleri büyütüyor. Yani şöyle düşünün arkadaşlar. Siz yolda yürürken arkanızdan böyle şıngır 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 diye bir zincir sesi geldi. Ona döndünüz, baktınız, Allah, bir köpek size doğru koştur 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 geliyor. Allah diyeceksiniz, ne yapacaksınız? Hemen göz bebekleriniz büyür, değil mi? Ona karşı bir bakış attınız. Daha sonra kan basıncınız yükseldi, kalp atım hızınız hızlandı ve ne yapacaksınız? Hemen kaçmaya başlıyorsunuz. Kaçmaya başladığınız için, koştuğunuzdan dolayı vücudunuzun oksijen ihtiyacı artmış olduğu için oksijen tüketiminiz artacak mı? Evet, artacak. Peki aynı zamanda sizin vücudunuzun enerjiye ihtiyacı olduğu için glikojenler yıkılarak glikoza dönüşecek ve buna bağlı olarak kan şekeriniz yükselecek ki sizin hızlı bir şekilde karar verme metabolizmanız çalışmış olsun. Neden? Çünkü ne tarafa doğru kaçabilirim? Köpek beni nerede yakalayamaz gibi düşünceleri bu kan şekerinin sayesinde yapmış oluyorsunuz. Beyne, kasa ve kalbe giden kan damarları genişletip diğer organlara giden damarları daraltıyor ki adrenalin hormonu korktuğunuzda, strese girdiğinizde, panik durumlarında böyle benzinizin betinizin atmasının sebebi de bu olmuş oluyor. Bu adrenalin hormonu için, yani öz bölgesi hormonları için sempatik sinirlerin etkisini gösteriyor demiştim ya. Zaten sempatik sinirler için biz ne demiştik? Sinir sisteminde bunu anlatmıştım. İzlemek isteyen arkadaşlar için hemen buraya bırakıyorum. Sindirim faaliyetlerini azaltıyor. Onun dışındaki bütün faaliyetleri artırıyor demiştim. Zaten onun dışındaki bütün faaliyetleri de buralarda birlikte gördük. O zaman sindirim faaliyetlerini yavaşlattığını da ekstra görmüş oluyoruz. Yani videolarımı izlediğinizde arkadaşlar hangi kısımdan nelerin karşılaşabileceğini ve Konular arasındaki bütünlüğün nasıl olması gerektiğini sizlere çok rahat bir şekilde anlatmaya çalışıyorum. Çok faydalı olmasını da diliyorum. Şimdi gelelim diğer bir öz bölgesi hormonumuz olan nöradrenaline, yani bunun adına da nörepinefrin adını veriyoruz. Bunun görevi de adrenaline benzer arkadaşlar. Hani şunu düşünmeyin. Adrenalin, noradrenalin bunlar birbirine zıt çalışıyormuş diyemezsiniz arkadaşlar. Kesinlikle böyle bir yanılgıya varmayın. Bunlar görevleri benzer ancak salınımları ondan bağımsız oluyor. Zaten biz adrenalinin öz bölgesinin temel hormonu ve en fazla onun salgılandığını söylemiştik. Az da olsa bunun salgılandığını söyleyebiliriz. Bunun yaptığı iş daha çok metabolizma ve kalp atışı üzerinde etkili olması. Yani kılcal damarları daraltıyor, kan basıncını artırıyor, kalp atış hızını hızlandırıyor. Glikojenin glikoza dönüşmesi sonucu artan enerji ihtiyacını karşılamış oluyor. Öğrenme ve bellek üzerinde etkili olduğunu da söyleyebiliriz. Aslında şunu bilin, adrenalin eşittir noradrenalin gibi düşünebilirsiniz. Görevleri benzer ancak salınımları birbirinden bağımsızdır diyebiliriz. Tamam mı? Şimdi hocam işte ikisi de benzer iş yapıyorsa neden bu iki hormon vardır diye düşünebilirsiniz. Bazı durumlarda vücudumuzun çok hızlı bir şekilde glikoza ihtiyacı olabilir ya da artan enerji ihtiyacını hızlı bir şekilde karşılaması gerekebilir. İşte bu durumlarda hem adrenalin hem de noradrenalinin birlikte iş yapacak olabilir arkadaşlar. Bu nedenle aynı anda da salınımı gerçekleşebilir. Şimdi gelelim burayla ilgili son söyleyeceğim kısma ve soruma geliyorum arkadaşlar. Kapıp geçmenizi istiyorum bu bilgiyi. Unutmayınız, çok önemli bilgilerimizden birisi ve sorumuz burada. Şimdi böbrek üstü bezimizden salgılanan hormonlar stres durumlarında salgılanıyor arkadaşlar. Ancak birisi stres durumunda kısa süreli etki gösterirken diğerleri uzun süreli etki göstermiş oluyor. Stres durumunda kısa süreli etki gösterenler öz bölgesi yani medulladan salgılanan hormonlar iken korteks yani kabuk bölgesinden salgılanan hormonlar ise stres durumunda daha uzun süreli tepki gösterirler. İşte size bunun sebebini soruyorum arkadaşlar. Neden birisi kısa süreli, neden birisi uzun süreli tepki gösterecek? Bunu yorumlardan bekliyorum. Videomu iyi bir şekilde dinlediyseniz hemen bu soruya cevap vermeniz lazım. Soruyu da zaten eğer cevap verebiliyorsak ha bu konuyu tamamen anlamışımdır o zaman diyebilirsiniz arkadaşlar. Kendinize bu şekilde de yönlendirme yapabileceğinizi düşündüğüm için bu soruyu sormak istedim. Evet sevgili gençler, böbrek üstü bezi ile ilgili zihin haritam burada sona erdi. Aklınıza takılan kısımları yorumlardan sorabilirsiniz. Bundan sonraki videom pankreas ile ilgili olacak. Videolarımın devamı için videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.